Evet, adaptif L E D'in numaralarını gösterebilmek için şöyle biraz karanlıkça bir yola girmeye çalıştım. Herhalde burada biraz daha iyi gösteriyor. Bakın mesela sol tarafı pat diye kapattı karşıdan geleni görünce. Şu an sol tarafı açtı. Sağı da açtı. Ve direksiyonla beraber dönüyor. Soldan geleni gördü, hemen kıstı. Şu an sol kısık, sağ uzun. Bunu kenardaki kedi gözü reflektörlerden de görebilirsiniz. Sol taraf karanlık, sol ilerisi karanlık. Çünkü yine karşıdan gelen var. O kadar uzaktan da algılıyor ki karşı tarafın gözünü almamak için. Şu an yine mesela karşıdan gelen olduğunu fark etti. Bakın kıstı, onun kenarını aydınlattı hatta sonra en son kıstı. Sağı açtı, solu da açtı. Kıstı. Mesela şimdi açtı her ikisini de. Öndeki aracı gördü. Gördüğü için ortasını karanlıkta bıraktı bakın. Onu bir tünelde bıraktı. Ama kenarları aydınlık. Biraz daha yaklaşayım. Daha da net görülecek diye düşünüyorum. Mesela şu anda uzunlar yanıyor gibi görünüyor kadranda. Ama öndeki arabanın hizası, tam ortası karanlık ama kenarlarını aydınlatıyor. Yani onun da önünü aydınlatıyor. Şimdi karşıdan geleni gördü, solu kıstı, indirdi. Şu anda öndeki arabanın hem sağını hem solunu açtı. Kendisini karanlık bir tünelde bıraktı. Karşıdan geleni gördü, kapattı. Şimdi açıldı, tekrardan yandı bakın. Direkt aydınlandı. Yani öndekini de karşıdakini de asla rahatsız etmeden, bakın karşıdan geleni gördü, yine kıstı. Hem karşıdan geleni rahatsız etmiyor, yine açtı bakın. Hem de öndeki arabayı rahatsız etmeyecek şekilde. Ha, e, eğer ki selektörü yakmam gerekirse, şu anda uzunlar açık gibi görünüyor mesela. Selektörü yaktım, kapattı. Yani adaptif devreden çıkıyor. Bir daha çekersem selektörler yanıp sönecek. Yani adaptif farın uzunu devrede iken selektörü yakınca adaptif devreden çıkıyor. Ondan sonra selektörünüzü yakabiliyorsunuz. Ama eğer adaptif farın, tekrar devreye alayım. Lambası yandı şu köşede. Adaptif farın e, normal devredeyken selektör yaktığında yanıyor. Ama adaptifin uzunu yanıkken o zaman işler biraz değişiyor. Bunu da bu şekilde size anlatmış olayım istedim. Hepinize keyifli sürüşler.